Şimdi bu artık kaçıncı operasyon dalgası oldu tabii ki insan karıştırıyor. Başta dört dendi, sonra yok dört üçle beraber yapılmıştı, bu beşinci dalga dendi. Dalga dalga yapılmasının bir nedeni var. İlk önce İmamoğlu tutuklandı, diploması iptal edildi. Şok oldu insanlar tabii ki. İnsanlar tepki gösterdiler. Fakat sonra ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga, Ergenekon balyoz zamanları da böyle olmuştu. Kanıksanıyor bir yerden sonra. O yani tamam işte bu normal hale geliyor. Ve bu C H P'yi marjinalize ediyor aslında iktidar eliyle C H P marjinalize ediliyor. Şöyle ki yani ya C H P böyle işte hani C H P'liler tutuklanabilir, gözaltına alınabilir. Bu normal bir şey haline geliyor. Başka bir yere koyuyor sistem C H P'yi. Dışına atıyor yani. Bu normalleşiyor. İnsanlar bir tepki gösteriyorlar, üç tepki gösteriyorlar. Sonra aa, tamam işte ya yine operasyon olmuş İ B B işte neyse deniliyor maalesef. Bir diğer tarafı, şimdi aslında bu normalde soruşturmanın şöyle olması lazım. Bizde hiçbir zaman böyle yürümüyor ama şöyle olması lazım. Savcılık lehte ve aleyhte delilleri toplar. Aslında savcılığın görevi lehte delili de toplayıp öyle bir şey. Yani bir tür tez yazıyorsun ya, bir teori ortaya koyuyorsun savcılık iddia makamı olarak. Benim iddiam ne diyor savcılık? Burada çok ciddi bir çıkar amaçlı suç örgütü kurulmuş. Tamam, o zaman önce bu sen tezini lehte ve aleyhte delilleri toplayıp önden bir değerlendirme yaz, yani iddianameni yazacaksın değil mi? Fakat burada öyle yapılmıyor. Anladığım kadarıyla yani öyle görünüyor. Başta on dokuz Mart'ta düğmeye basıldığı zaman şurada anlaşılan hani savcılığın elinde çok bir delil yok. Zamanı içerisinde toplanıyor deliller. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga meselesi bu. Atalım bize ağa, alalım herkesi içeri. Birileri mutlaka bir şey anlatır. Sonra görüyoruz ki tutuklananların anlattıklarından ilerleyerek ikinci dalga yapılıyor. İlerleyerek üçüncü dalga yapılıyor falan.